Büyü yapılan kişi için okunacak ayetler. Herhangi biri ya da kendisine yapılan bir büyüden ve onun sıkıntısından kurtulmak için okunacak önemli ayet-i kerimler. Bu sıkıntıdan kurtulmak için Araf suresinin 117 ila 120 ve Yunus suresinin 81 ve 82. ayetleri bir suya 1, 3, 7, 21 veya 41 defa okunur ve okunan su büyü yapılmış kişinin başından aşağıya veya banyo suyuna dökülür ve bu su ile banyo yapılırsa inşallah Allah'ın izniyle bu sıkıntıdan kurtulur.